Arkadaşlar bugün size güzel bir börek tarifim var. Hem malzeme tanıtıyoruz hem böreğimizi yapmaya başladık. Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Basit olacak. Fırınla falan uğraştırmayacağım. İşte dolapta bulunan malzemelerden yapabilirsiniz. Diyelim ki dolapta 4 tane mantar vardı. Geçen çekimden kaldı. Veya biber, domates hiç fark etmez. Elinizde hangi sebze varsa ondan yapabilirsiniz. Mantar yoksa koymayabilirsiniz. Havuç yoksa koymayabilirsiniz. Yerine kabak varsa kabak koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin inisiyatifinizde. Elinizde olan malzemelerden kullanın, olmayan da kullanmayın. Çok şart değil. Önemli olan yemeği nasıl pişirdiğimiz, yemeğe nasıl lezzet verdiğimiz. Mantarı en son doğrayacağım kararmasın diye. Önce soğandan başlayacağız. Soğanın içine 3 diş sarımsak doğruyoruz. Bu sarımsak tabandan lezzet verecek. Daha sonra bunda sarımsak kullanmayacağım. Yemeğin lezzetini bozar. Her yemekte her zaman aynı şey olmaz. Aynı sarımsak da kullanılmaz. Havuçları ince doğrayacağız. Şöyle göstereyim. Bu tür yemeklerde havuç, bezelye çok lezzet veriyor. Şeker oranı yüksek olduğundan dolayı. Elinizde hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. Domates de çok az kullanacağız. Sulandırmasın. Sıra geldi diğer malzemeyi doğramaya. Tavuklarımızı da elimizden geldiği kadar ince doğrayacağız. Derisiz butla göğsün fiyatı aynı. Benim size önerim yemeklerde içine derisiz but alın. Daha lezzet verir. Derisiz but yağlı olduğundan dolayı. Yemekleriniz daha güzel olur, daha lezzetli olur. Arkadaşlar burada 400 gram tavuk var. Butla göğüs karışık. Yemeğimiz 5 kişilik olacak. Malzememiz hazır. Mantarı yıkadım. Fazla suda bekletmeyeceğim. Hemen onu da doğrayacağım. Bunları ocağa vuracağız. Tavamızın altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Hemen havucunu atıyoruz. Havucu ortalama 1 dakika kadar bir çevireceğiz yağın içinde. Lezzetini bıraksın içine. Ondan sonra direkt soğanını atacağız. Havucumuz rengini attı. Şöyle göstereyim. Tam bu aşamada soğanını atıyoruz. Soğanın içinde 3 diş sarımsak var. Tavuğu daha sonra atacağım. Her yemekte tavuğu pişirme şekli değişir. Biz bunda kıtır tavuk istemiyoruz. Yani karamelize kıtır olmuş değil. Yumuşak bir tavuk istiyor. Soğanın daha çabuk kavrulması için hemen ona bir kapak kapatacağız. Ara ara karıştıracağız. Kapağı açıyoruz. Şöyle göstereyim. Ben bunu daha önce karıştırdım iki kere daha. Soğanlar hafiften rengini atmaya başladı. Tam bu aşamada mantarını atıyoruz.
Kapağı tekrar kapatıyoruz. Orta ateşte soğanların, mantarların kavrulmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar kapağı açayım, size önemli bir detay daha vereyim. Kapağı açtınız, baktınız. Size yağ yetersiz geliyor. Hemen gidip yağa sarılmayın. İçine yağ atmayın. Ne yapın? İçine bir yemek kaşığı bir su boşaltın. Su o yağın gördüğü görevi görür. Tekrar kapağı kapatın. Ne yapacak? 2 dakika içinde suyu çekecek. Yine sadece yağ kalacak. Boş yere yağ ilave etmiş olursunuz. Yemeğiniz yağlı olur, yemeği bozmuş olursunuz. Bu sadece bir alternatif. Şöyle bakın, buharlanma yaptı. Bir açıyoruz. İçinde en ufak bir sudan eser yok. Gereksiz yere yağ ilave etmemiş olduk. Ortalama 3 dakikada mantarla beraber kavurduk. Tavuğunu atıyoruz. Şöyle bir soğanla havuçla iyice bir karıştıracağız tavuğu. Kapağı kapatıyoruz. Ocağımızın altını da göstereyim. Ocağımızın altı şu şekilde olacak, orta ateşte olacak. Yavaş yavaş tavuğun içinde kavrulmasını bekleyeceğiz. Tavuk şimdi birazdan suyunu bırakır. O suyuyla beraber kavrulur. Tavuğu attıktan sonra 2 dakika geçti. Şöyle bir kapağını açalım. Buharlandı, sulanmaya başladı. Bunu bir daha karıştıralım. Bir daha karıştırıyoruz ki dibe çökmüş olan soğanlar yanmasın. Mübarek kuzu gibi oldu. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte devam ediyoruz. Kapağı açalım. 3 dakika geçti. Tam istediğimiz kıvama geldi. Bu aşamada domatesini biberini atıyoruz. Biraz domatesi biberi içinde canlı kalacak. Görselliği güzel olsun. Şöyle bir karıştıralım. Baharatlarını atıyoruz. 1 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı karabiber. Şöyle çay kaşığının ucuyla kimyon. Acı ne kadar severseniz o kadar. 2 çay kaşığı ben pul biber atıyorum. Kırmızı toz biberi özellikle atmıyorum. Yemeğin rengini bozmasın diye. Arkadaşlar şu anda içimiz hazır. Kapağı kapatacağız. Altını bir yüksek ateşe alacağız. Tam bir dakika oldu. Hemen altını kapatıyorum. Kapağı açıyorum şöyle yavaşça. Şöyle bir gösterelim. Mis gibi oldu. Bunda kekik kullanacağız. Kekiği sıcakken atmayacağız. En son atacağız. Şimdi atarsak sıcağıyla kekiğin yağı çıkar. Yemeğimizin lezzetini bozar. Yemeği acılaştırır. Arkadaşlar şimdi tarifimize geçiyoruz. Tavuğu şöyle bir göstereyim. İnanılmaz derecede lezzetli. İsterseniz hiç uğraşmayıp bunu direkt ekmeğe dürüp yiyebilirsiniz. Bunu kenara alalım. Daha da güzel lezzet katacağız şimdi ona.
2 su bardağı un. Hemen bunun içine tekrar bir daha bardak batırmaya gerek yok. 1 su bardağı süt boşaltıyoruz. Tamamen tercih sizin. İsterseniz tamamını sudan yapabilirsiniz. 1 su bardağı su boşaltıyoruz. Bu aşamada kesinlikle yumurtayı kırmıyoruz. Yumurta yapışma yapar, topak topak olur. Bir daha yumurtayı dağıtamayız. Suyu verirken de orantılı vereceğiz. Unun özüne göre su oranı değişir. İyice çırptıktan sonra yumurtayı vereceğiz. Hemen içine 2 tane yumurta kırıyoruz. Yumurtayı da bir çırpıyoruz. Arkadaşlar bunun kıvamı yoğun çorba kıvamında olacak. İçine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Şimdi yoğunluğunu ayarlayacağız. Burada yarım fincan suyumuz daha var. Şöyle bakın. Biraz yoğun. O yarım fincan suyu daha ilave ettim. O kadar hassas. Birden kaldırıp bir fincan suyu dökersek istediğimiz kıvamda olmaz. Şöyle bakın. Tam istediğimiz kıvama geldi. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Arkadaşlar tavamızı ocağa koyduk. Altını yaktık. Tavamızı önce güzelce bir ısıtacağız. Her zaman ilk yaptığımız krebin iyi çıkmama ihtimali var. Buna biz tavanın alışma süresi deriz. Şöyle tuttuğumuz zaman elimiz yanmayacak. Elimiz yanarsa krebi döktüğümüz gibi ne yapar? Şap diye yapışır. Ondan sonra sağa sola dağılmaz. İstediğimiz gibi krep elde edemeyiz. Önce tavamızın dibini bir yağlıyoruz. Hemen şöyle sosu şöyle bir karıştıracağız. Döktüğümüz gibi hiç beklemeyeceğiz. Hemen çevirmeye başlayacağız. Çevirmeye başlayacağız ki her tarafı eşit bir şekilde olsun. Krebin kalınlığı eşit olsun. Burada dikkat etmeniz gereken krebin kalınlığı. Arkadaşlar 30 saniye geçtikten sonra ara ara şöyle yoklama yapacağız. Görüyor musunuz? 30 saniye geçti. Dokunduğumuz gibi ne yaptı? Kendini bıraktı. Kendini bırakmıyorsa kesinlikle acele etmeyelim. Tam bir dakika oldu. Hemen öbür tarafını çeviriyoruz. 30 saniyede öbür tarafı. Yine de siz benim 30 saniye dediğime takılmayın. Krebi şöyle mutlaka rahatça oynatın. Şimdi bu tarafını da çevirir, 30 saniye oldu. Bir kontrol ediyoruz. Krebimiz hazır. Hemen altını kısıyoruz. Ocağımızın altını şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Tavanın sıcak olmaması lazım. Onun için kısıyoruz. İkinci krebi de alıyoruz. Hemen üçüncü krebi de gösterelim.
Tamamının yapılışını göstermeyeceğiz. Bir de yağ çok fazla olmasına gerek yok. Şöyle yağ fazlaysa içinden alacağız yağı. Gördüğünüz gibi canlı canlı hemen içindeki fazla yağı aldım. Bizim amacımız fazla yağ katmak değil. Kısık ateşte tam ortasına bir kepçe sos koyuyoruz. Direkt kaldırıyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş şöyle göstereyim. Sosu yayıyoruz. Ne kadar yayacağız? Tam istediğimiz inceliğe gelene kadar. Tavamızı tekrar koyduk. Altını yükseltiyoruz. Orta ateş alıyoruz. En kısıktan. Saniyeye bakıyorum. Tam 30 saniye oldu. Yavaş yavaş yoklayacağız. Az bir şey daha bekleteceğim. Az önce de söylemiştim işte 30 saniye takılmayın diye. Evet, 40. saniyesi tavamız bıraktı. Bir dakika geçti. Çeviriyoruz. Hemen. Arkadaşlar tamamını yapıldığını göstermeyeceğim. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Kekiği tavuğu en sonda atacağım demiştim. Acılaşmasın diye. Yağ çıktığı zaman zehir gibi olur. Kekiğini attım. Yarım tatlı kaşığı kadar. Tabii ne kadar seviyorsanız o kadar. Hemen şunu kenara alalım. Emektar tavamızı yanımıza bir getirelim. Arkadaşlar krepleri sararken şu ilk attığımız taraf, yani tavaya ilk koyduğumuz taraf alta gelecek. Şu pütürlü olan yüzü üste gelecek. Hemen şöyle bir tavuğumuzdan bir parça buraya. Bir parça da buraya. Kesinlikle sizi şeyle uğraştırmayacağım. Beşamel sosla falan uğraştırmayacağım. Sonunda inanılmaz derecede lezzetli bir yemek çıkacak. Şöyle bir parça kaşar. Beyaz peynirle karıştırdım ben bunu. Hatta şöyle dağılsın ki her tarafına yapışsın. Şuradan şöyle kapatıyoruz. Ortasında boş bıraktığımız yerden şöyle bir kere bastırıyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Şöyle bir basıyoruz. Tavamızın içine alacağız. Tekrar bir daha göstereyim. Tavaya ilk attığımız taraf şura olduğundan dolayı orayı ne yapacağız? Alta getireceğiz. Şeklin daha güzel görünmesi için ön tarafa doğru bir parça buraya, bir parça da buraya arkadaşlar.
Üzerlerine kaşar atıyoruz. Tam şöyle yarım ay şeklinde kapatıyoruz. Şu ortadan bir kere şöyle bastırıyoruz. Ondan sonra tekrar şöyle kapatıyoruz. Şöyle de bastıracağız. Tavamızın içine bunun hepsini dizeceğiz. Tavamız 5 tane aldı. Şimdi bunu pişireceğiz. Öbür tarafında kalan tarafı da öbür tavada yapacağız. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızı ocağa koyduk. Altını yakıyoruz. Orta ateşte olacak. Yüzünün kızarması için içine şöyle bir tatlı kaşığı yağ boşaltıyorum. Daha fazla değil. Yağ yattık. Altını en yüksek ayara getiriyoruz. Şöyle bir oynatıyoruz krepleri. Yağ her tarafına değsin. Yemeğimiz zaten pişmiş olduğundan dolayı buradaki amacımız kreplerin yüzünü kızartmak, içindeki kaşarı eritmek, güzel de bir görsellik yakalamak. Tam 4 dakika geçti. Hemen şöyle bir tanesini bir kontrol edelim. Bunları yırtmadan yavaş yavaş hepsini çevireceğiz. Ocağı da bir kısalım. Tavamız çok fazla ısındı. Bir tatlı kaşığı yağ daha döküyorum. Arkadaşlar 4 dakikada öbür tarafını kızartacağız. Tavamız çok fazla ısındığı için bu sefer altını son gaz açmayacağız. Orta ateşte olacak. Tava soğumaya başladı. 3 dakika geçti. Hemen altını açtım. Son 1 dakikasında tekrar yüksek ateşe aldım. Şöyle kenardan bir kontrol edeceğiz. Biraz daha kızarmasını istiyorum. Tam bu rengi yakalamak istiyorum. Hemen öbür tarafına da bakalım. Öbür tarafı da çok güzel kızarmış. Bunu alıyorum. Yan tarafta ocaktaki öbür pişirdiğimi getiriyorum buraya. Aynı işlemi bunda da yapacağız. Arkadaşlar bu burada kızara dursun. Ben yemeğin içini bir göstereyim. Yemeğimiz hazır. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Hemen şöyle bir tanesini bir göstereyim. İnanılmaz derecede sıcak. Şöyle içine de bakın, çıtır çıtır görüyor musunuz? Şöyle hafiften içini açayım. Efsane bir lezzet, efsane bir görüntü. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. Hemen ikinciyi de gösterelim. Kat kat. Şöyle gösterelim. Yemeğimiz bu. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan böreği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.